Annem ne oldu? Çok mu sevdin? Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden pazar. Şu an akşam yemeği yiyoruz. Akşam yemeğinde sadece bugün ne var? Hemen şöyle göstereyim size de. Sadece spagetti ve de şurada çok az gördüğünüz gibi biraz sucuk yapıverdim. Onlardan var sadece bu kadar. Bir de karpuz koyduk. Sıcak. İnanılmaz sıcak. Hiçbir şey canı istemiyor insanın. Hani böyle çok hafif yemekler yapıyorum genelde bu son haftalarda. Anneciğim, Nehir'in bir de en sevdiği makarna zaten. Makarnayı çok fazla vermesem de ama haftada bir defa mutlaka yiyor Nehir. Spagettiyi de ayrı bir güzel yiyorsun. O da ayrı bir mesele. Değil mi anne? Hadi ye de bakayım görelim bir anneciğim be. Hadi ye. Hadi. Oo. <laughs> Seni yerim. Seni yerim annem. Ne güzel yiyorsun anneciğim. Tatlı mı? Tatlı. Az az. <laughs> Ya bir de gülüyor ya. Saçını kestim ben. Babacık sana söyledik mi biz? Ön tarafında bak gözlerine gidiyordu ya.
İyi olmuş.
İnan ki iyi oldu biliyor musun? Keşke daha önceden kesseymişim. Şöyle kestim ama bak şuralar yine daha tam olarak kestirmedi de ha. Dur anneciğim. En azından artık şimdi gözüne gitmiyor. Şu yan taraflarını falan kesemedim. Oralarını düzleyeceğim daha. Ay annem eli. Hayır hayır hayır. Saçını elleme, ellerin yağlı. Annem böcekleniriz vallahi. Hadi ye. Hadi ye anneciğim. <laughs> Ya bir de gülüyor ya. Niye gülüyorsun? Çekiyorum işte seni. Yarın Nehir okulda. Değil mi anneciğim? Artık bizim eğitim başlıyor. Rehabilitasyon merkezine başlıyoruz yarın. Allah izin verirse inşallah saat 12'de ilk dersini alacak. Tipe bak, tipe bak. Velilerin içeri girmesi yasak olduğu için yarın bir kereliğine şey yapmayacağım. Ben gitmeyeceğim. Servis annesi götürecek. Yarın bir duruma göre bir bakalım bakalım. Ondan sonraki derse gidebilirim diye düşünüyorum. İnşallah bir göreceğim. Size de orada çekim falan yapmayı düşünüyorum inşallah. Değil mi anneciğim? Maske olayını nasıl yapacaklar bilmiyorum tabii ki. Daha üzerine pek bir şey de konuşmadık açıkçası ama. Öğretmen taksın. Nehir takmakta zorlandığı için, o durdurmadığı için öğretmen taksın. Bizim için sıkıntı yok yani. O şekilde telafi edilebilir bence. Değil mi anne? Yoksa bu inatçı keçinin hakkından gelinmez ki, takmıyor yani. Benlik bir şey de yok.
Değil mi annem? Evet, evet. Yemeyeceğim anneciğim. Hadi bakalım. O zaman tekrar görüşelim. Ben bir karnımı doyurayım inşallah. Herkese günaydın. Nehir nereye gidiyor biliyor musunuz? Nehir bak buraya. Nehirciğim. Annem. Nehir şu an ne yapıyor? Servis bekliyor. Okula gidecek benim bebeğim. Değil mi anneciğim? Sen gidiyor musun anneciğim? Sen beni özleyecek misin? Ama kaküllerine bakar mısınız? Çok yakıştı. Nehir bak bu tarafa, kaküllerini gösterelim. Çok güzel oldun annem. Sıcak orası, çıkma. Nehir çıkma, sıcak orası anneciğim. Aferin anneciğim. Hemen şöyle yanıma da ne aldım? Şöyle göstereyim. Nehir'in biberonu. Bir de aynı zamanda bir tane okula özel bir tane çocuğa yüz masaj aleti gönderiyorum. Onlar gidecek. Annesinin kuzusu okullara gidecek benim bebeğim. Şöyle bir yürüdüğünü görebilsem Nehir'im. <laughs> Gel böyle. Gel anneciğim. Gel. Sen buraya mı oturacaktın? Sen buraya mı oturacaktın? Güzellik. Dur saçını alayım şöyle kaküllerini. Ay şöyle daha iyi oldu böyle ya, değil mi? Keşke önceden aklıma gelseydi ya. Hep çocuğun gözüne gidiyordu böyle saçı falan. Böyle daha iyi oldu. Çok tatlı oldun anne. Bu tulumu da dün teyzesi Şirin yerden almış. Anneciğim. Hediye almış teyzesi, hiç boş gelmez. Her gittiği yerden mutlaka mutlaka bir şey getirir, değil mi annem? Neredeyse bütün böyle tulumlarının, şeylerinin hepsinin çoğu hep teyzesinden hediye. Hayır düşersin. Annem düşersin. Üstün batıyor bak ama. Üstün batıyor, üstün batıyor anneciğim. Tamam bak şimdi gelecek servis, gidecek Nehir. Değil mi aşkım? Tamam mı? <laughs> Dur seni böyle bir çekeyim mi aşkım? Nehir. Nehir. Kapıyı kapatayım, Nehir gitti. Evet. Şöyle biz de çıkalım. Ah, bugün evde ne yapacağım? Hemen şöyle çıkalım. Yaz temizliğine başladım Allah'ın izniyle. Geç kaldım biraz ama yapacak bir şey yok. Nehir yokken en azından şey yapayım. Temizliğimi falan da yapayım. Perdeleri falan çıkartacağım. Camlar silinecek. Şöyle göstereyim. Daha kahvaltı sofrası orta yerde gördüğünüz gibi. Böyle.
Güzelce koltukları falan çekmem lazım. Ondan sonra yine koltukların araları falan makine tutulması gerekiyor. Oraları yapacağım. Halı üstünü daha dün bunu dün serdiğim için bunu değiştirmeyeceğim. Ama halıyı falan komple kaldıracağım. Her tarafı yerini yurdunu sileyim süpüreyim şöyle. Ama ilk önce ne yapayım biliyor musunuz? Nehir'i gönderdim okula. Şimdi önce bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra hep beraber işe koyulalım nasip olursa. Evet, her zamanki gibi hemen aldım elime. Camsil değil tabii ki bu. Bildiğiniz gibi sirkeli. Hemen şöyle bezlerimi de göstereyim. Ne yapacağım? Önce perdeleri falan bir çıkartayım. Ondan sonra güzelce halıyı falan kaldıralım. Anneciğim sen doyur karnını aşkım. Sen doyur karnını. Ondan sonra ne yapacağız başka? Koltuk örtülerini falan kaldıracağım. Onlar yıkanacak. Ondan sonra perdeler yıkanacak. Bir yandan tabii ki makine hiç boş durmuyor. Sabahtan beri kaç oldu makinenin çalıştığı. Sürekli çıkanları şey yapıyorum, seriyorum. Şimdi sırada perdeleri atacağım. Nasip olursa. Allah tarafından makinemde şey var. Karıştırmama özelliği var. Perde kısmı var. Çamaşır makinesinde. Onun için hiç ütü falan uğraşmayacağım yani. Direkt aldığım gibi hemen direkt takacağım. Ondan sonra onlar da bitmiş olacak inşallah Allah izin verirse. Hadi hep beraber başlayalım o zaman temizliğe. Hemen ilk önce şöyle perdeleri bir çıkartayım. Bir tanesini çıkarttım elimde. Şu bezlerimi koyayım.
Stop. Don't, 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 stop. Stop. Don't, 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 stop. Don't, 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 stop. Stop. Don't, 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 don't.
Sil süpür, işlem bitti şimdi. Ah, vallahi yoruldum. Bir 5 dakika dinleneyim. Ondan sonra şey yapayım. Camlara gireceğim şimdi, Allah izin verirse. Camları sileceğim. Ondan sonra balkon kapısı silinecek. Buraları bitirdikten sonra bir de mutfağa geçeceğim. Mutfağa girmeden önce ama kahve içeceğim büyük bir ihtimal. Önce bir camları sileyim. O çok bir uzun vaktimi almayacak zaten. Daha geçen şeylerini silmiştim zaten. O pimapen taraflarını sildim, beyaz taraflarını. Güzelce yine de iyi tozunu alacağım tabii ki yine ama camları güzel bir sileyim. Televizyon tozunu alayım. Masayı falan sildim zaten. Masanın ayakları falan silinecek. Ondan sonra petek silinecek. Sehpalar silinecek. Ay bitti diyorum, nereye bitiyor? Daha dünya kadar işim var desenize. Ay vallahi çok yoruldum. Birazcık dinleneceğim. Ondan sonra ne yapayım? Ondan sonra hadi camlara gidelim.
Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't.
Yerleri falan komple domestos yaptım. Özellikle Nehir yokken şey yapmaya çalıştım zaten. Hani Nehir varken domestos kesinlikle oturma odasında falan silmek için kullanmıyorum. Sadece sirkeli kullanıyorum. Ama Nehir olmadığı zaman dezenfekte etmek için mutlaka şey yapıyorum, domestos kullanıyorum. Vileda suyunun içine bolca domestos kattım. Nehir yokken güzel, şimdi her tarafta havalandı. En azından dip köşe şöyle girdim. O tozu falan Nehir çekmemiş oldu. Daha iyi oldu. Dediğim gibi işte bazen mesela Nehir evde olduğu zaman falan ablam evde olduğu zaman ablama gönderiyorum veya çocukların odasına gönderiyorum. Hani birkaç saat orada oyalansın. Buraları komple güzelce dezenfekte edeyim diye o şekilde yapıyorum. Ama Nehir yokken çok iyi oldu şimdi. En azından fıstığım şey yapacak, hiç domestos kokusu falan almayacak. Allah izin verirse. Şimdi çamaşırlarım makineden bitti. Onları çıkartacağım. Onları tekrar asacağım. Arkasından perdeleri atacağım makineye. Onun arkasından koltuk örtüleri derken önce bir dinlenmek istiyorum. Kahvemi alayım. Şöyle oturayım. Bir kahvemi içeyim. Ondan sonra mutfağa gireceğim Allah izin verirse inşallah. Hadi ben biraz bir tam editlemeye oturdum. Firdevs Hoca, Nehir'in hocası, bireysel öğretmeni. Nehir'in fotoğraflarından atmış. Ben evde hani biliyorsunuz ya normal bir maskeyi kesinlikle taktıramadım. Firdevs Hoca hani böyle kafasına takılan aparatlar var ya, ne onun adı bilmiyorum işte değişik bir şey ismi var ya, hatırlamadım. Onlardan Nehir'e takmışlar ve Nehir yani düşünün 2 saat boyunca hani dersteyken falan onu hiç çıkartmadan onu takmış. Gerçekten çok memnun oldum. Hocam buradan çok teşekkür ederim. Allah razı olsun inşallah, hakkını helal et. Gerçekten beni çok mutlu ettin. Ben işte her zaman söylüyorum. Şu anda hocam hala fotoğraflarını göndermeye devam ediyor. Gerçekten beni çok mutlu etti. İlk öncelerde çok tereddüt etmiştim. Bu şeyden, koronadan dolayı acaba hani rehabilitasyon merkezine göndermesem falan mı diye çok tereddüt etmiştim. Ama işte okul yani bayağı bir güzel dezenfekte edilmiş ve sürekli dersten çıktıktan sonra sürekli çocuklar neye değdiyse onlar yine dezenfekte ediliyor. Ve Nehir'e o aparatın takılması ve Nehir beni hiç evde dinlemiyordu, düşünün yani. Orada hiç zorlanmadan o şeyliği takmış ve fotoğraflarını size koyacağım. Şimdi sırada onları izleyeceksiniz. Gerçekten çok çok memnun oldum. Ay, bilmiyorum, çok mutlu oldum ya. Ya şu an içim o kadar rahatladı ki. Yani hem kurumumuz açısından, gerçi ben kurumumuza çok güveniyorum zaten. Sonuna kadar güveniyorum. Hepsini de çok seviyorum. Buradan hepsine öpücüklerimi gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum bu arada. Gerçekten çok teşekkür ederim. İlginizden, alakanızdan dolayı. Hemen şimdi ne yapıyorum? Editleme yaparken hemen arkasına koyayım diye onları da hemen yetiştirdim. Hemen fotoğrafları koyacağım. Onları izleyeceksiniz. Şimdi tekrar hoşçakalın. Allah'a emanet olun inşallah.
Ben mutfağa gireceğim. Önce size bir editleme yapayım. Hem <clears throat> dinlenirken, kahvemi içerken o arada da editlemeyi yaparım inşallah. Mutfak temizliğini ve hol temizliğini onları bir sonraki vlogda koyayım Allah izin verirse inşallah. Bayağı bir uzun olacak çünkü. Onun için çok fazla sizi sıkmak istemiyorum. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun inşallah hepinizden. Abone olmayı, beğenmeyi ve de yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Lütfen kendinize dikkat edin. Rabbime emanet olun. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşçakalın.